Orada sorunu da anladım amına koyayım. Şuraya bir koymamışım. Aa. Evet, zaten az önceki videodan ne yaptığımı iyi kötü anladınız yani. Hak denemelerle bir şifre kurma yaptım. Şu time'lar gereksiz, time'ı kullanmayı unutmuşum salak gibi. Neyse. Yani sorun yapmıyorlar ama yani ekranın biraz daha geç açılmasını sağlıyorlar. Yani iPhone gibi düşünün. Animasyonsuz. Yani bir tık böyle bir geç açılır ya, hafif bir saniyeler sürer, onun gibi düşünün. Şimdi arkadaşlar önce username ile şifreyi girdikten sonra, gerçi username de burada saçma oldu ama yazdım yani, niye yazdım ben de bilmiyorum. Yani güzel <laughs> duruyor. Neyse, şimdi buraya geldik ya. Uygulama açma bölümü yapacağız. Onun için şuraya şimdi gel baba. Burada şimdi hesap makinesi yazacağız. Hesap makinesi yazalım. S1 denktir int input birinci sayıyı gir.
Buraya 3 tane uygulama yapacağım şimdi. Uygulama benzeri bir şey. Ne yapacağım? Hesap makinesi, sipariş programı ve oyun. Yani Pong gibi bir şey yapacağım. Pong'u burada yazmakla uğraşmayacağım çünkü benim daha önce Algorithmics, yani o şirkete bağlı şeyde Algorithmics hesabımda Pong yazmıştım daha önce. Onu buraya kopyala yapıştır yapacağım. Hesaba girmem lazım bir de onun için. Neyse şimdi buraya bir hesap makinesi yazalım. Anasını satayım. İşlem seç amına koyayım. İşlem. Input. Artı çarpı çarpı bölme. Hepsine bir koyayım ya. Üst olsun. Başka ne var? Mod alma var. Başka da bir şey gerek yok herhalde. S2 and input ikinci sayıyı giremiyor. Ne yazan bitti bu arada.
Gelmez eline geçmez.
Evet.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele gider yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği.
Gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Şimdi boşuna bakma saate.
Zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün 29'a doldu. Vakit can almaz ancak can yakar.
Fakat bir bekle bak, nakavt olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round.
Kazanmak herkes ister.
Ne istediğini bilmektir önemlisi.
Var mı listen? Hayallerin, hırsın, cesaretin, sabır selametin, intikam felaketimdir.
Ne mektebimde vardı huzurum, Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde.
ne vardı evde.
Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Ameleydim eskiden, şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekle vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin.
Tarihte bugün beynimde öten ateş. Vurulmuşum orada son bir kez. Buz tutardı güneş. Yüzümüzde parlasaydı bir an şayet. Hayat kaçtı dikkatimden. Açın ışıkları, kararsın her yer. Her yer. Hiçbir sebep yoktu zaten. Her şey okyanusta sudan sebepler. Olanlar oldu sonra. Varsayım çıkmasında karanlık vagonlar. Konuş şimdi korkusuzca. Öfkeler paralel bütün kıyılara. Kendine ise küskün artık. Hatta kanlı bıçaklı davalık. Şimdi beni karıştırma. Yalnız akların koştuğu şu boşluğa. Önümde küfredirdi denizler. Bir şehre esir düştük sebepsiz aniden. Peşimizdeler sivri dişleri. Hepsinin gözlerinde hilli birer mermi. Ruhlarında gizli derin birer kesik. Ve yaşamakçı en büyük doğum lekemiz. Peşimizdeler, her taraf sarıldı. Siz kaçın, oyalarım ben onları. Tarihte bugün beynimde ürken ateş. Vurulmuşum orada son bir kez. Buz tutardı güneş. Yüzümüzde parlasaydı bir an şayet. Hayat kaçtı dikkatimden. Açın ışıkları, kararsın her yer. Her yer. Hiçbir sebep yoktu zaten. Her şey okyanusta sudan sebepler. Sonra gitti işte herkes. Bir şarkı kaldı zihnimizde harbi son ses. İskambil kağıdımda vasiyet. İzahı aynı zor, tanımsız bir vaziyet. Gözlerim yüzümde lekeydi artık. Nüfus cüzdanında fotoğraf yabancı. Bir zaman kırılmasıydı ve aklımızda bir kıymık saptı kaldı. Eski filmlerini seyreder şu aktör. Başrol hayaline bırakmış yaşlı dublör. Buluştular bir akşam. Bileklerinde görünmez birer bozuk saat. Peşimizdeler, sarıldı her taraf. Ellerinde gizli birer fotoğraf. Ben vuruldum, kalmadı ihtimal. Zihnimde vagondan atlıyor yolcular. Tarihte bugün beynimde ürken ateş. Vurulmuşum orada son bir kez. Buz tutardı güneş. Yüzümüzde parlasaydı bir an şayet. Hayat kaçtı dikkatimden. Açın ışıkları, kararsın her yer. Her yer. Hiçbir sebep yoktu zaten. Her şey okyanusta sudan sebepler.
Aa, şimdi evet.
Cehenneme kartopu atarak uyanıyorum. Her gün ben karalamadan yapamaz oldum, anlamıyorlar beni, ben bir hayaletim. Hiç yaralanamam, sadece yapabildiğini yaparsan asla şimdiki halinden fazlası olamaz. Bazen güçlü yapan dayanman değil bırakma. Bu benim doğrum, yaralara boğdum. Nedeni bir uzun için olamam hiç oldum. Sordum sarı çiçeği içilebiliyor musun? Dedi ana baba yok, sardım içiyorum kendimi her gün. Yarın ters düz yaradana soruyorum ne ediyor kem küm ne dediği bilinemiyor bilene perküye bir kere de bana bunu deseler sen gül. Anlardığını biliyor yaşam kötü bir yaşam değilim. Aleyhine diyeyim gününü yaşa, cebim para dolu bir ton ama azimetlerim gezegende kazanmayı istiyorsan ya da tam tersi onun gibi biri ol, parmakla seni gösterebiliyor. Yetenek ara dur ki bul hayatlarında diyorlar gece gölgenin rahatına bak, bunu ben başlatmadım ama bitirecek olanım seni rap boynuna dolarım. Kinim o kadar büyük aptal bir fanım beni hiç irdelemez aptalca lafı ver o da doğdu. Bir ileri bir geri bitirip bedeli sonunu gör bana derim olamaz hiç ebedi. Bu sanat için bunun için varım şükür edin sizin gibilerine siklediğim verin ki erdemli olanların söyleyecek sözleri var. Söyleyecek sözleri olanların tümünde erdem mi var? Arkana bakmadan kaç buralar boka battı. Rapine laf attım adım haklı derim bana bulaşan rotayla ne yaptı bu tacın yeri kalitesi benim de buna bir türlü ulaşamayacaksın. Klozete oturup hayallere daldığında görebilirsin kendini tahtında. Ama popçularla bokun üzerindesin, bunu göreceksin bir gün uyandığında. Sorun olmak ya da olmamak değil, Shakespeare'in gözleri benim farkımda. Tüm ruhları şairim farkında, bana sahip çıkıyor hep arkamda.
Shakespeare'in asıl Shakespeare'idir.
Benim olacak iddialısın üstü oyna paşam, benim davam belli ya ölür ya olursun. Tavrım bana dönü vermem hocam. O kadar alttan alıyorum ki bazı şeyleri düzmüyorum MC'leri ve bunun için bir gün bana ip atanları bro niye sikmedin diyerek hesap soracak. Nedeni belli değil benim dengim, benim hala meclisim hala. Onlara primi veremiyorum üzgünüm siktiğimin ucubelerine bu kadar taptığınız için. Birçok yetenek bıraktı bu boku ve aslen hiç olmadılar. Ama ben başkayım, ben benzemiyorum onlara, beni bir türlü satın alamıyorlar. Boş konuşuyorsun seni duymuyorum artık, yazdıklarımda nokta yok mantık. Mumble rapçi hata yaptın, sana tavsiyem daha çok hata yaptır. Boğulmaktan kurtulacak kadar derine sizin için değilim affetmem. Tekine sövmüyorum hep affet kalın kafalıya vurdum ben afet kaçın. Ömrüm bitti bir bitmedi ergen. Çalışman ilginç o bebek güzel değil sadece fotoğraf çekerken bayağı bir sabırlı bir hiç kendisi. Derim ona kurtul kendinden, dünyalar o derdinden daha fazlasını içerir her gün gel seni özlemem için gerekir ölmek. Benden alabileceği tek şey günah çok bak.
Onun da içinde en ufak bir acıma, en küçük bir sevgi bırakmamışlar.
Hani amına koyayım seni.
Baktım kafayı yaktım.
Arkadaşlar öncelikle selamun aleyküm. Bugün bir daha kızlar soda içmesi videosu. Evet.
Hay le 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 le. Hay le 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 le. Video kaç dakika oldu lan? Sıkıldım ben, sıkıldım. 16 dakika olmuş lan. Nasıl 16 dakika oldu? Ben 16 dakikada nasıl atmıştım? Ha, az yazmışım. Aa. Nasılsınız? Biraz ara vermeye karar verdim. Videoyu durdurmayacağım. İsteyen ilerlet, isteyen genelde kötü yorumlar yazıyorlardı. Neyse. Biraz size sorayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Okul var. Sınava girenler. Allah yardımcısı olsun. Bizim okuldaki hitlerinkine yardımcı olmasın. Nefret ediyorum onlardan. Hepsi değil tabii. Belli başlı insanlar var. Danalar gibi danalar. Dana dersen anlar belki. Gerçi hiç gidip suratına sen bir danasın demedim de. Anladık, hepiniz bittiniz anasını satayım. Hiçbir kalmadı ya şöyle düzgün bir tane ya. Ha güzel. Yaşayamıyor. Evet.
20 dakika, yani 21. dakikaya kadar ara vereceğim çünkü artık belim sikildi şu an burada. Belki birazdan yatağa geçerim. Bilmiyorum. Ama şu an ne yaptık? Bakın. Şuradan da şey yapayım. VS Code açayım. Bakın abi, önce haklı bir username. Saçma bu. Bunu yapmanıza gerek yok. Telefona şifre giriliyor. Uygulama seç kısmına geliniyor. Hesap makinesi seçtiğiniz zaman hesap makinesinin bu kısmını açıyor. Mesela bakın deneyelim. Hadi. User 1 2 3 4 1 2 3 4. Bu niye bana yanlış veriyor? Ben onu anlamadım fakat ha. Int'i bir sileceğim. Line 17 diyor. Burada bir bokluk var diyor. Sen malsın diyor sen. Eymen diyor. Sen malsın mal diyor. Write your user diyor. User 1 2 3 4. Doğru. 1 2 3 4 şifrem. Doğru. Uygulama seç. Hesap makinesi. Ne? Hı. Bu sipariş programı mı? Bana bunu açmaması lazım. Burada bir saçmalık var. Şunu bir komple CTRL-C yapıp silsene. Hanan, hanan. Program çalışmazsa ne yapacağız? User 1 2 3 4 1 2 3 4. Uygulama seç. Buna giriş yapmıyor.
Ama böyle olmayacak. Bak şimdi seyret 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 seyret, sen bunu seyret, sen bunu seyret. Geçerli işlem mi ya? Mod var ya. Saçmalıyor şu an. Neyse ben buna devam ederim. Hepinize iyi günler, görüşürüz tekrardan, bay bay falan filanlar işte.